Bu videoda Wemix Play'i oyuna nasıl bağlarız onu göreceğiz. İlk olarak Wemix Play uygulamasını indiriyoruz telefonumuza. Telefona indirdikten sonra uygulamayı açıyoruz. Ve buradan kendimize bir cüzdan oluşturacağız. Wallet yazıyor aşağıda. Wallet'e girdikten sonra buradan yeni cüzdan oluştur kısmından cüzdanımızın adını giriyoruz. Şifresine giriyoruz. Buradan cüzdanı oluşturuyoruz. Bu cüzdanı oluşturmamız şart. Cüzdanı oyuna bağlayacağız çünkü. Cüzdanı oluşturduktan sonra Wemix Play'in ana sayfasından Event yazıyor. Buradan Receive Game Item Airdrop Event. Yani oyunun bize sunmuş olduğu ödülleri alacağız. Bu ödülleri nasıl alabiliriz onu göstereceğim. N F T'ye giriyoruz. Burada gözükecek. Tabii siz bağladıktan sonra gözükecek. Wallet kısmından bu şekilde bağlayacağız. Telefonunuzdan yapabilirsiniz. Wemix Play'e girerek buradan daha demin oluşturmuş olduğumuz cüzdanı kendi oyun hesabımıza bağlayacağız. Buraya bağladıktan sonra ödül N F T kısmında sol tarafta bize gözükecek. Bu ödülü de unseal yaparak sağ alt taraftan hesabımıza geçirmiş olacağız. Unseal yaptıktan sonra ödülleri görebilirsiniz.